Bu videoda nekrofili olarak adlandırılan ve toplumda tabu olan bir suçu hem dünyadan hem de Türkiye'den vakalarla ele alacağız. Bazı insanlar karanlığın en derin noktalarında yaşar. Suçun sadece yaşayanlara karşı değil, ölüye karşı da işlendiği ürpertici dünyaya hoş geldiniz. Nekrofili, ölü bireylerle cinsel ilişki kurma arzusu ya da bu tür fantezilere sahip olma durumudur ve psikiyatride parafili yani cinsel sapkınlıklar arasında yer alır. Genellikle toplumdan izole olmuş, sosyal ilişkilerinde zorlanan bireylerde görülür. En yaygın psikolojik motivasyonu reddedilme korkusudur. Çünkü ölü bir beden itiraz edemez. Modern psikiyatri bu davranışı tedavi etmek için bilişsel davranışçı terapilerle birlikte libido baskılayıcı ilaçlar önerir. Ancak kişi içgörü sahibi değilse ya da tedaviye istekli değilse süreç zordur. Nekrofili nadir görülse de suçun boyutu, ahlaki sınırları ihlali ve toplum üzerindeki etkisi nedeniyle oldukça dikkat çekici ve karanlık bir parafili türüdür. Carl, 1877 doğumlu Alman asıllı bir radyoloji teknisyenidir. 1920'lerde Amerika'ya göç etmiş, Florida'daki bir hastanede röntgen teknisyeni olarak çalışmaya başlamıştır. Çok zeki, egzantrik ve hayal gücü yüksek bir adam olarak tanımlanır. 1930 yılında Carl çalıştığı Key West, Florida'daki Marina Hastanesi'ne 21 yaşında Kübalı göçmen olan Mary Elena Milagro adlı bir genç kadın geldi. Elena tüberküloz hastasıydı. O dönemde tüberküloz ölümcüldü ve kesin bir tedavisi yoktu. Carl, Elena'yı ilk gördüğü anda ona aşık olduğunu iddia etti. Hatta yıllar önce Almanya'da bir vizyon gördüğünü, gelecekte tanışacağı kadının aynen Elena'ya benzediğini söylüyordu. Elena'nın onun kaderi olduğuna inandı. Bu süreçte Carl doktor olmamasına rağmen Elena'nın tedavisini üstlendi. Ona evinden gizlice ilaçlar, tonikler ve X-ray cihazları getirdi. Aileye maddi yardım etti. Ancak Elena tüm bu çabalara rağmen 25 Ekim 1931'de hayatını kaybetti. Elena'nın ölümüyle beraber Carl'ın dünyası başına yıkıldı. Carl'ın takıntısı hala devam ediyordu. Elena'nın ailesinin izniyle ona özel bir lahit yaptırdı. Mezarı her gün ziyaret etmeye başladı. 2 yıl boyunca mezara düzenli olarak gitti. Ancak 1933'te bir gece cesedi mezardan çıkararak evine götürdü. Ailesine mezarı hala düzenli ziyaret ettiğini söylüyordu ama Elena artık onun evindeydi. Elena'nın cesedi çürümeye başladığında Carl onu korumaya başladı. Çürüyen tenin yerine bal mumu ve ipek yerleştirdi. Gözlerini cam gözlerle değiştirdi. Vücudu tel, alçı ve kumaşlarla bir arada tuttu. Saç döküldükçe Elena'nın annesinden aldığı saçlarla peruk yaptı. Cesedi parfümler, mumlar ve dezenfektanlarla kokulandırdı. Onu giydirdi, yatakta yatırdı ve birlikte yaşamaya devam etti. Bazı kaynaklar Carl'ın cesetle ilişkiye girdiğini de iddia eder. Ancak bu konu tıbbi olarak net bir şekilde kanıtlanamamıştır. Çünkü zamanın adli teknolojisi yetersizdi. 1940'ta tesadüfi bir şekilde Elena'nın kız kardeşi Carl'ın evinde Elena'ya benzeyen bir kukla olduğunu duydu ve polise haber verdi. Bunun üzerine yapılan baskında Elena'nın cesedi bulundu.
Carl tutuklandı. Carl, mezar soygunu ve ölüye saygısızlık suçuyla yargılandı. Ancak olayın üzerinden 7 yıl geçtiği için dava zaman aşımına uğradı ve Carl serbest bırakıldı. İlginçtir ki halkın büyük kısmı onu kınamak yerine gerçek aşkın kurbanı olarak görmüştür. Gazeteler onun aşkına hayran kalmış, insanlar onunla fotoğraf çektirmek istemiştir. Carl olaydan sonra yalnız yaşadı. Ölene dek Elena'nın karton bir kopyasını yanında tuttu. 1952'de öldüğünde bazı kaynaklara göre onun bulunduğunda hala Elena'nın mankeniyle birlikte olduğu söylenir. Türkiye'de nekrofiliye dair tam klinik vaka raporları oldukça nadir ve genellikle gizlilik nedeniyle kamuoyuna yansımamaktadır. Ancak akademik literatürde nadir de olsa klinik vaka incelemeleri mevcuttur. Elimizde Türkiye'de nekrofiliye dair bilinen tek klinik vaka 2024 yılında yayımlanan bir makalede mesleki olarak ölü bedenlerle çalışan 41 yaşında bir kadın hastanın nekrofil davranışları yer almaktadır. Bu kişi gençlikten itibaren ölü bedenlerle ilgili cinsel düşünceler ve arzu geliştirmiştir. Klinik değerlendirme neticesinde parafili davranışı gösterildiği belirtilmiş, vaka hem psikolojik hem de biyolojik etmenler kapsamında tartışılmıştır. Bu vaka kadın nekrofili vakaları içinde çoğunlukla olan erkek örneklerinin aksine cinsiyet açısından da nadir görülür. Türkiye'de nesnel, kamuya açık yargı kararıyla belgeye dökülmüş nekrofili vakası mevcut değil. Akademik literatürde belirtilen tek vaka bir klinik rapor ve anonim değerlendirme içeren şekildedir. Bu da bu vakaların gizli kaldığını, sistematik kaydı bulunmadığını göstermektedir. Son olarak da bu konuya ilgi duyanlar için iki tane film tavsiyem olacak. Eğer bu tarz psikolojik temalara ilgi duyuyorsanız bu iki yapım sizin dikkatinizi çekebilir. Nekrofili gibi tabu ve rahatsız edici bir konuyu cesurca ele alan yapımlardan biri 1996 yapımı Kanadalı psikolojik drama Kissed. Film ölümle takıntılı bir genç kadının iç dünyasına çok katmanlı ve empatik bir bakış açısı sunuyor. Türkiye'de ise nekrofil temasını doğrudan işleyen yapımlar oldukça nadir. Ancak bu tabu konuya cesurca yaklaşan ve yerli sinemada önemli bir yer edinen Nekro adlı film bu bağlamda dikkat çekiyor. Bu yapım izleyiciyi rahatsız edici gerçeklerle yüzleştirirken insan doğasının karanlık ve karmaşık yanlarını keşfetmeye davet ediyor.